Herkese merhabalar. Ben Lunivera. Ee, kanalımda oyun videoları çekiyorum ama Sims dört ağırlıklı bir kanal. Eğer e, bana abone olursanız beni desteklemiş olursunuz. Ben de yeni videolar için inanılmaz bir şekilde motive olurum. Şimdiden teşekkür ederim. Ee, bugün bir mod inceleyeceğiz. Çok güzel bir tane mod gördüm. Dedim ki ben bunu indireyim, bir oynayayım. Burada birlikte ilk bakışı yapalım. Evet, şişman bir tane simimiz var. Aslında şişman da demek istemiyorum ama nasıl söyleyeyim? Hmm, yağ oranı yüksek bir tane simimiz var. Çünkü sporla alakalı bir mod. Direkt e, simi zaten başka bir seri için yapmıştım hazır olarak. O yüzden kedisi falan var. Mod bu. E, Pilates modu. Şimdi linki aşağıya koyacağım zaten. E, modu nasıl indireceğini bilmeyenler için de isterseniz ayrı bir video çekerim ama çok basit yani inanılmaz basit. Ama isterseniz çekerim. Şimdi size kendi sitesinden okuyayım. E, MiliNiki diye bir e, kullanıcı. E, bu kişi zaten bir sürü mod falan yapıyor. Eşya yapıyor, kıyafet yapıyor. Yani C C falan da yapıyor. E, Patreon hesabında bunu paylaşmış. Bu Pilates modu. E, burada diyor ki işte Pilates dönemi başladı. Fonksiyonel bir Pilates tahtası. Yani kullanılabilir bir şey. Ben şimdi Sim'e diyorum ki Pilates rutini oluştur diyorum. Mesela ne yapsın? İlk push-up yapsın görelim. O gelirken de ben okumaya devam edeyim. Tamamen işlevsel diyor. Sadece dekor değil. Ki bu, bu güzel bence zaten. Çünkü hep böyle aynı şeyleri yaptırıyoruz ya. Ben biraz ondan sıkıldım. Hani bir sürü başka başka şey de yapsın istiyorum. Üç tane benzersiz pilates egzersizi içeriyor. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Ne yapıyorsun? Dur buraya gitmek. <laughs> Bu ne kız? Bu nasıl bir hata? Dur hata alıyorum şu an. Dur kalk kalk dur. Dur kedi var elinde. Niye kediyi tutuyorsun? <laughs> Ya gitsene. Kediyi bir bırak. <laughs> Bir daha denesene ne olur. Kedi yapacak pilatesi. Gel. Olmuyor mu? Ay modda bir hata mı var sizce? Ben bu videoyu her türlü atarım. Bu haliyle de atarım yani. Sonuçta bu bir inceleme ve tepki videosu aslında. Aşkım ne güzel kullanıyorsun <laughs> pilates aletini. Bende mi sıkıntı var acaba? Tam push-up'ta biraz sıkıntımız var. Kedi de bakıyor ne yapıyor bu diye. Şimdi peki bu bizim spor kombinimiz mi? Ne kadar da sportifiz. Şimdi bunu bir durdurayım. Allah aşkına gel şuraya da bir önce spor kıyafeti giy ablam. Heh. Karakter de biraz sıkıldı. Ee, şimdi bir dakika daha yeni başladık. Sıkılamazsın. Change outfit diyeceğim. Bunu giy bari spor kıyafeti olarak hadi.
Oh,
<sighs> Heh, tamam, daha iyi. Şimdi bir core bölgesine çalış bakalım ne olacak. Heh, bakın bence bu çok iyi. Bunu, ay kedinin gelişe bak Allah'ım iyice. Tamam bak, bence bu güzel. Ne yapıyorsun kediciğim? Pilates şeyin içinden geçti. Oh tamam, sana yemek vereceğim. Dur öyle üzülme, ben ağlarım. Dur, kitaba bakamazsın hayatım. Burada şey yapıyoruz. Pilates. <laughs> İlkinde aldığımız hata aşırı komikti ama şöyle, ben çok fazla C C indiriyorum. Ya ben bir C C indirme bağımlısıyım. Ben eskiden hep böyle şey diyordum yani, C C de bu kadar indirilmeye gerek yok bence falan <laughs> diyordum ama şimdi inanılmaz bağlıyım. Bu arada siz gördünüz zaten, spoiler olmuş oldu. Kendimle alakalı bir seri başlatacağım. Aşkım okuma onu, bir dakika gel, bir şeye bakıyoruz. Simleriniz egzersiz yaparken fitness becerisi kazanır diyor. Mükemmel bir seansın sakin ve merkezlenmiş enerjisini yakalayan özel buff'ların ve ruh hallerinin tadını çıkarın. Her ortama uyum sağlayacak on tane pastel renk seçeneği. Aha, size renkleri bırakayım. Göstereyim o banyo yaparken. Kedi de izliyor, yiyeceğim. Kedinin tatlılığı beni benden inanılmaz aldı bu arada. Şimdi renk seçeneklerine bakalım. Şu pembe. Bence çok güzel bu arada. Mavi. Ee, su yeşili. Mor. Koyu pembe diyebiliriz. Mavi ama çok güzel bir mavi gerçekten. Pembe, pembenin bir tonu daha. Nar çiçeği. Aa, sarı çok güzelmiş. Altın rengi. Bayılırım. Bunu da direkt mesela şöyle göstereyim. MiliNiki Pilates Board olarak geçiyor. Tatlı bence. E, modun yapımcısı da MiliNiki zaten. Söyledim mi acaba, hiç hatırlamıyorum. Ve yüz elli simelin gibi inanılmaz uygun bir fiyatı var. E, kedişko. Ya ben bu kedişe aşık oldum. Bir dakika. <laughs> Kendi yaptığın şeye aşık olamazsın. Ya olurum. Ay birazcık kedimi falan sevdim. <laughs> Ve kediye bir şeyler aldım. Ve hemen çıktı bak. Şimdi biz app ve core'u gördük, tamam mı? Ee, buna bakacağız. Bırak aşkım kediyi. Ay kedi de dünya. Ya kediyi bırak, kediyle yapma. Dur dur.
Oh, you bala.
Şöyle bir dakika. Miguel'i buraya bırak. Ya şu pilates tahtasının üzerinden <laughs> geçip durma. <laughs> Bir dakika. Kediyi şuraya bırak.
Oh.
Ben bu süreç içerisinde kedi sevdim. Kediye işte mama verdim. Bir şeyler yaptım falan. Şimdi ha aha dur. Kedi de burada, Allah'ım, kedili pilates. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Benim sim neden bir diva formunda yapıyor bu sporu bilmiyorum ama bence çok güzel ya.
Sen şuradan kolu tutması gerekmiyor mu bilmiyorum. Ay kedimiz de burada. Çok tatlı. Allah'ım, kedinin yürüyüşe bak. Delireceğim. Kedilerin güzelliği. Ee, evet aktif ol aşkım. <laughs> Ne yapalım? Okey, bak, bak Lunivera spor yapıyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Zayıflayacak. İnşallah. Amin deyin ne olur. Bu da böyle bir şey. Tamam, bundan sıkıldık. Bunu şimdi görmeye çalışıyorum. Şu push-up'ı bir daha yapsana. Az önceki çok garipti yani. Bunu bırak, push-up'a geç. İlk, ilkinde garip bir hata aldık çünkü. Aşkım bunu bırakacaksın ya. Ne bırakmıyor. <laughs> Dur. Ha tamam, ilkinde evet hata almışız. Sadece neden spor kıyafetlerini giymiyor acaba? Benim şeyimle mi alakalı? Okey ya, ben modu sevdim bu arada. O push-up'ı da yaparken ben size geri kalanları okuyacağım. üç tane benzersiz pilates egzersizi içeriyor dedi. Zaten hepsini gördük. Her birini yaparken çok emek verdim ve akıcı, gerçekçi animasyonlar kullandım. Mükemmel bir seansın sakin ve merkezleşmiş... Aa, Welcome Wagon'la uğraşamayız kız şu an. Kapa. Bitir. Welcome Wagon'la uğraşamam. Dur aşkım. Evet, iki kere yapabiliyor. Ondan sonra yapamıyor gördüğünüz gibi. Her ortama uyum sağlayacak on pastel renk demiş. Tamam. Pilates tahtasına tıklayıp burada pilates rutini yap seçeneğini seçiyoruz. üç egzersizden birini inceliyoruz. Aslında mod bu kadar yani. Başka bir şey yok modla alakalı. Ama bence inanılmaz eğlenceli. Şimdi ben sürekli olarak böyle e, işte koşu bandında koşalım falan öyleli yapıyordum. Ondan birazcık sıkılmıştım. Benim için iyi oldu. Bunu yapa yapa ya oynaya oynaya fitness'ta on olduğunda nasıl bir görüntüye sahip olacağını da görmek isterim açıkçası ama onu artık başka bir serimizde görürüz. Nasıl bir şey olduğunu görmüş olduk. Çok kısa. Bu kedimizin tatlılığını yiyeceğim. Benim ne söyleyeceğimi hep unutturuyor. <laughs> Çünkü çok güzel bir kedi. Allah'ım bu kadar tatlı olamazsın Miguel. Bence gerçekten aşırı eğlenceliydi.
Yaug.
Ya ben bu modu sevdim. Böyle tatlı küçük küçük modları ben seviyorum.
Huh? Ubrona?
Sizinle de paylaşmak istedim.
Uh.
Ee, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız inanılmaz mutlu olurum. Ee, bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere.